İlk cuma günü sohbetimde cemaate şöyle dedim. Cemaat-i Müslümin, bu gayrimüslim ülkeler var ya, bunlar Kur'an'a iman etmiyorlar ama içeriğindeki ahlaki ilkeleri hayatlarına geçirmiş uyguluyorlar. Biz Müslümanlar inanıyoruz ama ahlaki ilkeleri hayatımıza geçirmiş değiliz. Cemaatten birisi bana dedi ki, hocam çok ağır olmadı mı? Hayır, bundan tam 100 yıl önce Mehmet Akif dahi aynı şey söylemiş. Gezdim şarkı garpi illeri, gördüm ki dinleri var işimiz gibi, işleri var dinimiz gibi demiştir. Çok yakın bir tarihte 2016'da Amerika'da Corcvaşıntın Üniversitesi'nde bir Müslüman profesör ve iki yardımcısı Kur'an-ı Kerim'deki ahlaki ilkeleri, kuralları çıkarmışlar ve sıralamışlar. Bu ahlaki ilkeler şunlar: Adalet, işi ehline verme, söz verip sözünde durma, sözünde sebat etme, işi güzel yapma, meşveret yani danışarak iş yapma, yalan söylememek, iftira etmemek ve liyakat esaslı ilkeler çıkarmışlar. Ve dünyadaki resmi ve gayri resmi olan ülkeler üzerinde bir araştırma yapmışlar ve sonuca varmışlar. Sizce Kur'an ahlaki ilkelere uygun davranan, hareket eden ülke hangisi olabilir? Birinci sırada İrlanda, ikinci sırada Yeni Zelanda, üçüncü sırada Finlandiya, dördüncü sırada İsveç, Norveç, Danimarka, beşinci Kanada. Peki İslam ülkeleri içerisinde bu sıralamaya göre hangi ülke hangi sırada? Malezya 39. sırada, Türkiye ise 103. sırada yer almaktadır. Ne kadar düşünceli değil mi?